Abanoz TV'den herkese merhaba. Türkiye'nin ilk yeri belli olmayan yerel kanalından <laughs> herkese selamlar.
Birbirinden renkli programlar.
Aktüelitenin...
<laughs> Kalbinin attığı, efendim çağlayanların arkamızda gördüğünüz gibi gürüldediği bir kanalla yayın hayatımıza başlıyoruz.
<laughs> Peki neden Abanoz TV?
Neden Abanoz TV? Baktık, düşündük. Bu diğer kanal, ben Çayeli TV, Otlukbeli TV ve İdman TV miydi o?
TV.
Tay TV gibi şeyleri seyrettikten sonra şöyle bir fikir oluştu.
Hı hı.
Bir araya geldik ve dedik ki yeni bir şey lazım. Yani bu böyle gitmez.
Gitmez.
Gitmez ve yeni bir şey lazım. Ne yapabiliriz diye oturduk bu masaya ve bu kararı verdik.
Abanoz TV hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Abanozluları bu kanala davet ediyoruz sevgili Abanozlular.
Herkesi.
Abanoz ağacının içi kapkaradır hocam.
Kapkaraymış, evet. Ben yeni gördüm.
Evet.
Abanozun ağaç olduğunu ben 10 dakika önce öğrendim.
İçi kararmış insanlara yeşertmeye geliyor.
Yaşar işte. Budur bu zaten, budur yani.
Yerel kanal dediğin ne tam olarak böyle çirkin özlü sözler değil midir hocam?
Aynen öyledir hocam. Gün gelmiyor ki Venüs Neptün'le sıraya girmesin. Efendime söyleyeyim, Kiron takım yıldızı oradan onlara laf atmasın. Burçlar efendim. Burçlar diyoruz.
Burçlar diyoruz.
Burçlara giriyoruz. Detaylı analizlerimizle sizlerle olacağız.
Abanoz TV'de burç köşemize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Tabii ki.
Hocam Koç burcuyla başlamak istiyorum öncelikle.
Başla hocam, buyur.
Koç burçları bu Jüpiter'in kavgaya müdahiliyle beraber aslında bir kavga ayrımına girebilirler. Çünkü koçlar da inatçıdır ve bir taraf tutmak isteyeceklerdir. Bu tuttuğu taraf ne taraf olacak? Bunda hep bir kararsızlık yaşayacaklar.
Hı hı.
Dikkatli olmakta fayda var.
Hemen boğadan devam edelim.
Bu ama hı hı.
Boğa bildiğimiz gibi toprak grubu. Boğa midesine düşkündür biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu hafta bir böyle iştahı kesilecek.
Hı hı.
Biraz böyle belki belinden soğuk yiyebilir. Çünkü tişört açılacak böyle buluşmaya giderken.
Hı hı.
Hava sıcak diye çıkacak, montla gezecek bütün gün. Bunlar boğanın başına gelebilir. Maddi konular gündeme gelebilir.
Teşekkür ederiz. Boğalarda dikkat etmekte fayda var. Belinizi iyice sıkıca örtün.
Fayda.
Fayda var. Dikkatli olmakta fayda var.
Evet, fayda var da fayda var hatta yani.
Fayda var artık bu saatten sonra.
<laughs> Fayda da fayda var yani. <laughs>
Hocam ikizlere geçmeden önce.
Evet hocam buyurun. Notlarıma bakıyorum buyurun.
Hı.
Evet.
Şimdi ikizlerle ilgili şöyle bir şey var. Hep söylenir. İkizler şöyledir, ikizler böyledir.
Dengesizdir bunlar falan.
Şöyledir, böyledir. İkizlerin güneş ikinci evindeydi.
Evet.
Yalnız orada ev sahibi evi satacağım dedikten sonra çıkmak istedi.
Maalesef, maalesef.
Yani çıkmak zorunda kaldı ve şu an ikizler burçları ev aramayla uğraşacaklar.
Evet. Şu an evet bu hafta yoğun olacak herhalde.
Hı hı.
Airbnb bakabilirler ama orada da yani o artık tabii.
Hı hı. Fiyatlar makul değil. Maddi konular gündeme gelebilir.
<laughs>
<laughs>
Yengeç, ah o yengeç, ah o yengeç, ah o yengeçler.
Ah.
Bak kaç kere söyledim, kaç kere burada uyardık. Yengeçler bu hafta hiç önlerine bakmadan yan yan, yana doğru yürüdükleri için maalesef yine takılıp düşüyorlar. Efendime söyleyeyim. Yani hayata artık şey bakmayı öğrensinler. Yani bu benden naçizane bir tavsiye. Önünüze bakın. Yani öyle at gözlüğünü bir... Gerçi at gözlüğü evet takmaları. Neyse. <laughs> Maddi konu.
Maddi konular gündeme gelebilir. <laughs> Aslana geçersek hocam.
Aslan.
Aslana hiç bakmamışız.
Aslan bizde yok. Aslan diye bir burcun varlığını reddediyoruz biz şu an.
Aslan <laughs> Aslan ve Başak yazmamışız. Ha, Başak varsa.
Başak bende var.
Aslanlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Yaz yaklaşıyor.
Evet.
Doğum günleri yaklaşıyor aslında.
Evet.
Bu aslan burçlarının hep doğum günlerine az kişi gelir. Çünkü okul kapalı olur, bilmem ne olur.
Lanetidir. Tabii okul kapalı.
Herkes tatilde olur. Dikkat etmekte fayda var.
Tabii.
Ve yine söylemeden edemeyeceğim.
Tabii.
Maddi konular gündeme gelir.
Maddi konular gündem. <laughs>
Hızlıca bir Başak alalım hocam.
Tamam. Hocam Başak, Trabzon ekmeği alacaklar. O ortasındaki kıtır biraz yenmiş olacak.
Hı. Ah.
Bundan şikayet edecekler.
Ah hocam ah.
Dikkat etmekte fayda var ekmeklerimizde.
Fayda var. Yine dikkat etmekte fayda var diyebiliyoruz hocam.
<laughs> Aynen öyle diyebiliriz.
Şimdi terazi burçları ile ilgili yeni bir gezegen hareketiyle beraber terazi burçları bu hafta daha çok yiyecekler. Çünkü bunlarda da ay 3. evlerine girdi ve ay 3.
3 eyvah eyvah.
eve girdiğinde yedirir abi. Yani bugün bu hafta dikkat etmekte fayda var.
<laughs> Bu hafta geç saat.
Kendinizi yemek söylerken bulabilirsiniz.
Aynen öyle.
Buraya bir reklam çok iyi olurdu.
Hakikaten öyle.
<laughs> Akrep'e geçelim hocam.
Akrebe geçelim. Akrepler çok affedersiniz ama coşkulu arkadaşlarımızdır her zaman. Bu hafta 9 kere falan aldatılacaklar. Ama tabii çünkü zaten yapıları gereği 4. evinden çıktı. Şu anda metrobüse binmek üzereymiş. <laughs> Maddi konular gündeme gelebilir.
Gündem kesin gelecektir. Yay burçları bu hafta da gergin. <laughs> Yay burçlarının bu gerginliği etrafına da yansıyor.
Tabii.
Yay burcuyla sevgili olduysanız, yay burcu bir sevgiliniz varsa bu gerginliğini hafif ucundan şöyle dokunarak, bir bakarak yumuşatabilirsiniz.
Şöyle bir bakarak böyle bir
Ya da biraz sıcak, biraz soğuk yaparak onlara bu gerginliği yumuşatabilirsiniz. Yay burçlarına dikkat etmekte fayda var.
görmekte fayda.
Maddi konular tabii ki gündeme gelecektir. Yay burçları bu hafta teyzesiyle
Eyvah.
bir miras meselesine düşebilir.
Eyvah hocam. Eyvah işte geliyor. Tabii.
Ona da dikkat etmekte fayda var. Oğlak Burcu'na <laughs> geçtiğimizde
Evet, Oğlak Burcu her zaman ben derim. Bir burç eğer plan yapıyorsa, organizasyon yapıyorsa bu burç Oğlak'tır. Yani danışanlarımdan da mesela ben şu gün geleyim, şu saatte geleyim falan şeklinde bana 3 ay önceden ararlar mesela. Ha derim sen Oğlaksın demek ki.
Oğlak hemen.
Direkt yapıştırırım böyle. Çok plancılar. Ama bu hafta o plancılığınız birazcık bence bırakın. Çünkü kimsenin 18 tane ekler yemeye ihtiyacı yok.
Yok.
Yani böyle bir plan yok. Eve 18 paket ekler almaya gerek yok.
Ekule.
Böyle kararlar, ekler almaya gerek yok.
<laughs> Ekule.
Böyle kararlar alacaklar. Almayın. Yani almasınlar. Yeter ya. Bu ne abi?
Yeter.
<laughs> Pardon, benim sinirlendiğim bir oğlak var.
Yeter. Sakin olun hocam.
O yüzden arada gündeme gelebilir.
Maddi konular gündeme gelebilir.
İşte.
Kova burcuna geçtiğimizde kova burçları yine dop dolu.
Kova burcu evet.
Renkli <laughs> bir hayatı var. Kova burçlarının maddi konular gündeme gelmeyecek.
Hadi buyur.
Onlar bu hafta çok rahat edecekler.
Hadi buyur.
Ülkenin en rahat kesimi kova burçları olacak. <laughs>
Zaten hocam Kova burcunda şey vardır. Aklı bir karış havada derim ben onlara. Sadece benim söylediğim bir deyim. Yani kimsenin aklına gelmiyor.
Kimsenin nereden geliyor bu?
Aklı bir karış havadadır onların böyle. Onlarla konuşurken saçmalarlar çoğu zaman. Çok fazla dinlemeyin.
Balık burcuyla son kapatıyoruz artık.
Kapatalım hocam, buyurun.
Balık burçları av sezonunda tabii devam etmesiyle birlikte.
Çipura var bu ara.
Evet, biraz pahalandı, değerli bir burç haline geldi balık burcu.
Çipura var. Tabii.
Şu anda bir Kadıköy'e gittiğinizde bir Beşiktaş balık pazarıdır.
Hı hı.
İşte sağda solda balık alamaz, yiyemez hale geldik.
Yiyemez.
Balık da şu anda insan olarak da balıklar şu an bir yükselişte, ancak yaza doğru bir daha düşüşe geçecekler. Av sezonunun kapanmasıyla birlikte yurt dışından balık burçları gelebilir.
Yalnız mevsimi değil. Gürcü hamsileri, Gürcü hamsi ziyaret edecek.
<laughs> Evet, yurt dışından balık burcu göçü başlayabilir.
Mayıs ortası.
Dikkat etmekte fayda var. Duygusal bir sürü insanın yaza doğru Türkiye'ye giriş yapması bekleniyor.
Şu Sınırlara selpak mendiller yığılmaya başladı bile.
Yığılmaya başladı. Gözyaşları sel olabilir.
Gerçekten.
Yaza doğru dikkat etmekte fayda var. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Tekrardan söylüyorum. Genel olarak burçlarla ilgili bu bahsettiğimiz Mars'ın geri dönüşü, işte Uranüs, Neptün falan filan bunların olaylara karışışı.
Buyurun hocam.
Hayatımızda bazı şeyleri değiştirecek. Tabii ki değiştirecek.
Tabii ki.
Her hafta değişiyor.
Yani tabii.
Ha. Değişmeyen olursa da gelsin bize başvursun.
Heh.
Bir yıldız haritasına bakalım.
Aynen öyle. Bir yıldız haritası, bir tane SGK 4A detaylı istiyoruz.
Bir nüfus cüzdanı fotokopisi.
Bir nüfus cüzdanı, bir TC kimlik alırsak biz
Bir de 2012 yılında açılmış Facebook hesabı. Bize paylaştığı gönderiler.
hesabı, evet, bunları alırsak size çok daha sağlıklı analizler yapabiliriz.
Bunları alırsak size detaylı bilgilendirme yapacağız. Seansımız 5000 lira. Ayrı ayrı. Bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Fatura kesiyoruz falan.
<laughs> Bir abanoz ağacından gökyüzüne baktık.
<laughs>
Sevgili Berk hocamla beraber.
Aynen öyle. Şöyle balık gibi duygulandık ya.
Evet vallahi danışanlarımıza da hep söylediğimiz gibi abanoz gibi sert, siyah ol.
Vallahi. Abanoz gibi sert ve içinizde çıtır olsun.
Teşekkürler.
Maddi konularda artık yeter.
Evet. Gündeme gelmesin <laughs> artık. Yeter artık. Abanoz TV Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Şimdi haberler. Abanoz'da tüylü dostlarımız yine sevimli hareketlerle tüyleri diken diken etti. Gelin haberimizi izleyelim. Evet, Abanoz TV Haber Merkezi'nin sonuna geldik. Gün geçmiyor ki Abanoz'da yeni şeyler olmasın. Teşekkürler. <laughs> Abanoz TV'nin yersiz tartışma köşesine hoş geldiniz. Bugün konuğumuz uzman, her şeyi bilen Berk. Hocam bazı söylentiler var. Katılıyor musunuz?
Hayır.
Teşekkürler. Abanoz TV'nin yersiz tartışma köşesinde sona geldik. Teşekkür ediyoruz. Hocam, Abanoz TV kurduğumuzda bazı arkadaşlarla bir araya geldik biliyorsun.
Evet.
Ve bazı arkadaşlarımız dediler ki hocam biz influencer olmak istiyoruz.
Hı hı.
Bu konu hakkında da bir program yok.
Evet.
Influencer nasıl olunur? Influencer neler yapmalıdır? Influencer kimdir? Influencerlar günlük olarak neler yapmalıdır?
Aman hocam.
<laughs> Ve benden bağımsız.
<laughs> Ellerim bir <laughs> Mesela biraz gel gel adamı gibi.
<laughs> Ve bu <laughs> influencer arkadaşlarımızla yaptığımız ne, tam olarak
Aman. Aman. Böyle şeyler yapmalıdır bu arada influencer. Bir kere evde kaç tane tight var? Onu bir koymanız gerekiyor.
çözmek lazım.
Çok fazla tight'a ihtiyacınız olacak.
Hmm.
Influencerlar tight giyerler.
Evet.
Çok resmi ortamlarda bile tight giyerler.
Hı hı hı.
Böyle bilinirler.
Erkek influencerlarında oldukça eşofman altı,
Eşofman altı, basket şortu ne varsa giyin. Yani bol ne varsa getir poşeti bile giyebilirsiniz.
evet. Bol ne varsa. Hı.
Yani bolsa böyle ve üstünüzde bol duracak şeyler giymek zorundasınız sabah uyandığınızda.
Hı.
Giydik bir tane bardağa.
Hı hı.
Buna efendim şöyle bir bardak var bende.
Hı hı.
Muz, kinoa, gökkuşağı renklerinde efendim salatalık ve biraz da özgüven koyup <laughs> bunları
Hı hı. Hocam şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Influencer'ın evinde kineo olmazsa olmazdır.
kinoa, evet.
Kinoanız yok. O sabah yok. Biraz chia tohumu.
Biraz chia tohumu ya da evden çıkmayacaksınız.
Hmm.
Çünkü ya da kimseye belli etmeyeceksiniz.
Güne başlayamazsınız. Hı hı.
Başlayamazsınız.
Biraz yani kineo tohumu ya da ne yok. Kineo ya da chia tohumu.
Chia tohumu, badem sütü dediğimiz efendim.
Hı hı. Hı hı.
Böyle yoksa soya sütü, o da yoksa artık ezine, 200 gram ezine.
Yoksa soya sütü. Hı hı. Hı hı.
Başka bir şey lazım mı hayatım? Madem telefonla konuşuyor. Maalesef.
Öğle saatlerinde güne başlama story'nizi attınız zaten. Güne başladım, böyle başladım, şöyle devam ediyorum.
Sevimli bir evcil hayvanla atıldı o story. Biz Fifi ile uyandık.
Evet, evet. Hı hı.
Siz ne yapıyorsunuz şeklinde.
Diye arkasından gelen öğle saatlerinde insanların tam böyle canı burnundayken işten sıkıldığı saatlerde of bugün çok işim var ya <laughs> stories atılmalı.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi kalktım, spora gideceğim.
Evet. To do list.
Arkasından bir arkadaşımla kahve içmek zorundayım. Hemen arkasından bir reels çekmeliyim. Ve onun arkasından da evde Netflix'te bir şeyler izlemeliyim.
Evet. Ondan sonra toplantıya yetişeceğim dediği de Zoom kolu zaten.
Öf ya. Hı hı.
O da olduğu yerde yapıyor onu da.
Evet. Hı hı.
Böyle zorlukları var bu işin. Buna hazır olun yani. Buna hazır mısınız yani? Yani bir kere bunu bir koyun.
Bir kere buna hazır olmanız lazım. Peki bunları yaptınız. Daha sonrasında ne yapacaksınız? Civarda, çevrenizde gördüğünüz yeşillik, ağaç, çiçek, böcek, şadırvan, belki de bir kedi, bir sokak köpeği.
Şadırvan falan belki de. Belki de. Evet. Belki.
Bunların Ekseriyetle <laughs> bunu da kullanmak istedim. <laughs>
<laughs> Gerçekten.
Bir iki fotoğrafı paylaşılmalı.
Tabii.
Dışarıda olduğunuz belli olmalı.
Evet.
Ha, o gün hava kapalıdır. Hava kapalı, herkes işte, siz evdesiniz. Öf, bu nasıl havaya? Canım hiç dışarı çıkmak istemiyor. Halbuki bir sürü işim vardı. Bir story'de cam önünde, elinde.
Story'de atabilir. Camdan kendi yansıması olabilir.
Evet. Ve şöyle sanatsal, bunu da kimseye yapmam. Yağmur yağıyor, dışarıda hava kapalı, siz bardağınızı elinize aldınız, story çekmeye çok yakınsınız. Bir arkadaşınızdan ricayla yansımanızın tam gözünüzün altına gelen kısmına bir damla denk getirip bir gözyaşı hilesi.
Oha, ben bunu <laughs> şu an dehşete düştüm.
<laughs>
Bunu hesap eden var gerçekten.
Bir gözyaşı hilesi yapılabilir.
Evet.
Çok eski bir film hilesidir bu. Camdan ağlama gösterme.
Gösterme.
Bunu da yapın derim.
Bunu Krzysztof Kieślowski kullanmıştı ilk olarak.
<laughs>
Bundan sonra birçok yönetmen o tekniği kullandı.
Evet. Batıkan Hocam, siz de kullandınız mı bu yöntemi?
<laughs>
Evet, kullanmış. Sevgili yönetmenimiz Batıkan Köse de.
One Tear Perspektif denir ona.
Evet, evet. Hatta kendisi Siirt Altın Fıstık Festivali'nde <laughs> bu hareketinden dolayı <laughs>
Özel Baldo ödülü, <laughs> Baldo özel ödülüyle gerçekten harika.
2 kilo Siirt fıstığı kazanmıştı. Keyifle yemiştik.
Harika. Harika.
Peki akşam oldu, neler yapacaksınız? Akşam illaki bir influencer etkinliği bulmanız gerekir.
Aynen öyle.
Yok. Influencer etkinliği o dönem yok ya da o akşam yok. Ne yapacağız? Netflix'ten kimsenin bilmediği, kimsenin Netflix'in bile haberinin olmadığı, ya bu içerik bizde var mıymış?
Evet. Top 10'de olmayan. Evet.
Yani Netflix'i etiketledik <laughs>
Bu kadar kötü bir içerik var mıymış ya?
diye kendini sorgulayacağı bir içerik bulup onu izlemeniz gerekiyor.
Hiçbir şey yoksa Euphoria diye diziler var.
Hı hı.
Şimdi Elit falan gibi.
Hı hı.
Onları genelde izliyorlar. Çok konu derinliği, karakter derinliği yüksek diziler bunlar.
Hı hı.
Ve Anadolu'da yok. Anadolu'da geçen o değildi.
<laughs>
<laughs> Yani bunları daha çok seyrederek bugün de böyle kullanılmasını ben rica edecektim hocam.
Diye. Hı hı.
Bunu bir yerde kullanılması gerekiyor. Yani bugün de böyle.
Akşam oldu. İşiniz bitti. Akşam da makyajınızı silmek zorundasınız. Hemen makyaj temizleme linklerim diye makyajınızı silerken de para kazanmayı ihmal etmeyin.
Evet. Aynen öyle.
Teşekkür.
Erkek takipçilerimiz de, aman takipçi diyorum pardon.
Evet. Influencerlarımız, abanozlular.
Erkek abanoz, <laughs> erkek influencerlarımız da şöyle yapabilirler. Ben böyle çözmüştüm.
Hı.
Ayın favorileri diye berbere gidip Favorilerimi şöyle şuradan kısalttırmıştım ve bunun linkini, berberimin linkini vermiştim.
Hı.
Böyle çözebilirler erkek takipçilerimiz de.
Evet.
Süre sonra.
Bu haftanın işleri budur. Önümüzdeki hafta influencerlar için yine önerilerimizle, uzman görüşlerimizle burada olacağız.
Hı hı. Aynen öyle.
Abanoz'u takip etmeyi unutmayın.
Hoşça
Abone olun. Tüm influencer arkadaşlarınıza, bakın kalemim düştü.
bakın.
<laughs> Tüm influencer'ı çok mesela, evet, mesela
O bile bir şu an yordu seni influencer olarak. Bu bir iş mesela. Aşağıdan o kalemi almak. Ah. Ay bugün böyle oldu.
kalemim düştü.
Bugün de böyle.
Kalemim düştü. Şimdi onu almak zorundayım.
Eyvah şeklinde.
Evet, eyvah şeklinde. Arkadan da köpeğimin sesi hemen geldi. O da buna eğitimli. Telefonun kamerası açılır açılmaz havlıyor ve
<laughs> Komut 10 komut algılıyor falan şeklinde.
<laughs> teşekkürler.
Sağ olun.
Abanoz Spor'dan herkese merhabalar.
İyi akşamlar.
Biliyorsunuz abanoz curling ile çok meşhur ve bu curling'de yaptığı atılımlarla da dünyada adından söz ettirmeye başladı.
Hı hı.
Hocam abanoz curling idman yurdu. <laughs> Curling'de geçtiğimiz haftalarda Avrupa'da bir birincilik elde etti ve bizi gururlandırdı.
Evet. Hı hı.
Yaptığı bir atılımla da curling'deki süpürücü şu anda yanımızda.
Hı hı. Evet, hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs> Merhabalar.
Merhabalar. Evet.
Kendisi curling'de bambaşka bir çığır açtı.
Çığır açtı gerçekten.
Yani bu açtığı çığırla da süpürüşü dünyada bir adından söz ettirdi.
Söz ettiriyor. Efendim şöyle şeyler başladı tabii. Böyle arkadaşlarımız bu spora merak salınca bu işin federasyonundan tabii ki bir yazı yayınlandı.
Hı hı.
Robot süpürgeler de curling'e dahil edilecek mi tartışmaları büyüyor.
Hı hı.
Birçok ülkede edilecek.
Hı hı.
Yani bunun kaçarı yok.
Lütfen başlamak için temizlik robotunu yere koyun.
Bakın ne kadar akıllı. Yani şu an hemen koyalım, hemen birinci olmak istiyor.
Hı hı.
Böyle de hırslı bu arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
Curling için her şeye...
Lütfen başlamak için temizlik robotunu yere koyun.
Peki.
Peki.
Birazcık çenesi düştü galiba. <laughs>
Hı hı. <laughs>
Tamamen temizleme başlatılıyor.
Düşersin ama buradan. Düşersin. Düşersin buradan.
Süpürme duraklatıldı.
Abanoz TV'de finans ve yatırım köşesindeyiz. Evet. Şu anda biz varız yine. <laughs> Tekrardan biz varız.
Finans uzmanları, doktor Kripto Kripto oğlu ve doktor ben yatırım uzmanı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Mesela hocam elinize bir yerden yüklü miktarda 10 lira geçti. <laughs>
Elinize likit 10 lira geçti. Evet.
Evet.
Evet hocam.
<laughs> Yüklü miktarda 10 lira geçti. Siz nerede değerlendiriyorsunuz?
Hocam şimdi ben tabii uzmanım, bunlar yatırım tavsiyesi değildir.
Değildir, asla değildir.
Şimdi bu aralar o parayı yastık altına koymakta fayda var.
Hı hı.
Ama böyle şey bir yastık olsun bu. Yani atıyorum mesela çok hemen böyle kaldırınca kalkan yastık değil de böyle daha minder gibi daha büyükçe bir yastığın altına koyun ki yani öyle bir yastığın altına konursa değerlenecektir ileride diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Geçtiğimiz günlerde elimize geçen bir 10 lirayla biz de çeşitli yatırımlar yaptık.
Hı hı.
1 litrelik bir Coca-Cola.
Hı hı. Sucuk eğicisi almışsınız.
Evet. <laughs> Ve patates rendeleyicisi ama öyle bildiğimiz gibi rendeleme değil.
Nasıl?
Anne patatesi rendeleyicisi.
Ha, o daha çekmeli ve hiçbir simetrik şekle uymayan, yani ne kare ne dikdörtgen <laughs> tamamen soyut çalışır onlar.
Böyle yağı içine çekmeli. Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Hiçbir şey. Elma dilimi de. Evet, evet.
<laughs> Anneler soyut çalışır.
Elma hı hı. Elma dilim de değil.
Elma dilim de değil öyle.
Parmak değil.
Geoid dediğimiz belki de.
Garip yani, kiminin parmağı, kiminin duası gibi bir...
<laughs> Peki bunun ileriki vadede dönüşünü görüyor musunuz?
<laughs>
Yani ben özellikle Konya'da çok fazla geri dönüş aldım.
Hı hı. Hı hı.
Bu şey, yani bu yatırımın aslında ileri vadede likiditeyi ve kredibiliteyi ve probabilite ve Le Chante Mi Cantare'yi etkilediği konuşuluyor. Ne diyorsunuz?
Hocam hiçbir fikrim yok.
Benim de yok ya zaten.
<laughs> Paranızı istediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Ne zaman harcamazsanız bir sonraki gün gittiğinizde aa bu ne kadar pahalı olmuş dersiniz. Ama ondan sonraki gün gittiğinizde keşke bu pahalıyken alsaydım, şimdi daha da pahalanmış dersiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İş daha da pahalılaşmadan ne almak Evet.
O ezine peynirini alın. Aklınızdaki o ezine peynirini artık almamız gerekiyor.
<laughs> Peynirini alın artık almanın vakti geldi. Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Buyurun hocam.
Salatalık değerli bir yatırım ürününe dönüştü.
Doğru.
Ne kadar salatalığınız varsa o kadar.
Ben yanılmıyorsam 2012 gibi bir 50 tane salatalık almıştım.
Hı hı.
Bana demişlerdi ki al unut.
Hı hı.
Öyle o şekilde bir yatırım yap.
Hı hı.
Ben aldım unuttum onları.
Hı hı.
Geçen sene buldum ve inanın yani 50 tane salatalık ne hale gelmiş.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Yatırım ve finans köşemizin sonuna geldik. Teşekkürler.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Sevgili abonozlular, sizlerle birlikteliğimizin bu haftalık sonuna geldik.
Evet, maalesef.
Maalesef. Ama unutmayın, haftaya yine burada olacağız.
Aynen öyle.
Ondan sonraki haftada burada olacağız.
Burada olacağız.
Ama bir sonraki hafta baktık bu video hala 1000 izleniyor. <laughs>
İnanır mısınız? Yine orada olacağız.
Yine orada olacağız.
<laughs> Çünkü tamamen canımız sıkılıyor.
Çünkü sıkılıyor ve bu kadar büyük yeşil perde aldık.
Gerçekten.
<laughs> <laughs> Arkamızdaki çağlayanlar gibi gürül gürül YouTube'a giriş yaptık.
<laughs> Evet. İnşallah Abanoz gibi, Abanozlular gibi birbirimizin kıymetini bildiğimiz, sevgili Abanozluların birbirlerini sevdiği, saydığı, hoşgörüyle yaklaştığı bir hafta olur sizler için diyoruz efendim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bizleri buraya kadar izlediyseniz. Zaten bizi buraya kadar izlediyseniz devamı gelir ve siz de bir abonozlusunuzdur.
İzlediyseniz devamı gelir. Tabii ki. Abone olmayı ve bizi desteklemeyi gönülden ama öyle zoraki değil.
Evet.
Öyle şey yapacaksan şimdiden yapma.
Gönülden. Aynen.
Ama gönülden...
Ben yorum yapmak için yorum yapıyorum bile olur.
<laughs> Tamam bir dakika.
Ha. Yok hocam.
Tamam bir dakika.
Abonozlular sadece gönülden beğenir. Beğenisini atar, yorumunu yapar. Ben de bir abonozluyum diye bize tweetini atar.
Atar.
Anladın mı?
Atar, biz de retweetleriz. <laughs>
Aynen. Instagram'dan da restory yapar.
Restory yaparız. Her şeyi yaparız gerekiyorsa. Peki.
Gerekiyor.
Şöyle poz verelim hocam.
<laughs> Hangi kameradayız?
<laughs> Şurası orada yok sadece.
Bir kamera.
<laughs>
<laughs> Şu ışıkta, şu tabela ışığı da gözümü kör etti.
Şurası yok.
Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bizleri çok mutlu ettiniz. Bir haftadır bizi izliyorsunuz.
<laughs> Tam 14 kişi like'lamış, çok teşekkür ederiz.
Gerçekten büyük bir aileye ulaştık. Daha ilk haftada. <laughs> Böyle sevimli şeyler söylemek istedim.